Merhabalar, ben Doktor Hatice Uluçoban. Kilis Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca Devlet Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanıyım. 20 Kasım Dünya KOAH Günü olması sebebiyle bugün KOAH'la ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. KOAH yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı, akciğer dokusunun uzun süreli hasarına bağlı olarak hava yollarında daralma sonucu gelişen öksürük, balgam, hırıltılı solunum ve nefes darlığı ile seyreden kronik, ilerleyici ve tedavi edilebilir bir akciğer hastalığıdır. KOAH, dünyada önde gelen ölüm sebeplerinden birisidir. Her yıl ortalama 3 milyon kişinin KOAH'a bağlı öldüğü tahmin edilmektedir. Hastalık genellikle öksürük, balgam çıkarma, hırıltılı solunum ve nefes darlığı ile seyretmektedir. Hastalığın en sık sebebi sigara içimidir. Bunun yanı sıra kimyasallara ve toza maruz kalma, uzun süreli hava kirliliğine maruz kalma hastalığın diğer sebeplerindendir. Sigara içenlerde hastalığın gelişme riski yüksektir. Bu nedenle sigarayı bırakmak hastalıktan korunmada en önemli adımdır. Bunun yanı sıra sağlıklı bir yaşam için hava kirliliğinden uzak durmak, kimyasallara karşı korunmak, dengeli beslenme ve düzenli egzersiz oldukça önemlidir. Erken teşhis ve tedavi KOAH'ın ilerlemesini yavaşlatabilir ve yaşam kalitesini arttırabilir. Bu nedenle eğer öksürük ve nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa zaman kaybetmeden doktorunuza başvurarak solunum fonksiyon testini yaptırmanız önemlidir. Hastalık tam olarak tedavi edilemese de uygun tedavi seçenekleri ve yaşam tarzı değişiklikleriyle akciğer fonksiyonları mümkün olduğunca korunarak yaşam kaliteniz arttırılabilir. Unutmayalım ki sağlıklı nefes almak sağlıklı bir hayatın anahtarıdır. Teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.